Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın, sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Ferit olay gecesi içeri girdiği zaman her şeyi yanlış anlayacak arkadaşlar ve Seyran olayın aslını anlattıkça Ferit şok olacak. Bu olayı Ferit ve Seyran üstlenecek. Kazım ölmeyecek, hafıza kaybı yaşayacaktır arkadaşlar. Halis Ağa'nın bu durumdan haberi olacak. Video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.